Top Etü Hastanesi işin uzmanını sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Doçent Doktor Özgür Kan. Kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanıyım. Bugün sizlere son derece güncel ve popüler bir konu olan kadınlarda yumurta dondurma tedavisinden bahsedeceğim. Dünya genelinde akademik ve profesyonel hedefler ile orantılı olarak kadınlarda gebelik yaşları ertelenmektedir. Bilindiği üzere kadınlarda özellikle ilerleyen yaş ile beraber yumurtalıklardaki yumurta sayısı yani doğurganlık potansiyeli giderek azalmaktadır. Özellikle 30'lu yaşların ortalarından sonra azalan bu kayıp nedeniyle de birçok kadın doğurganlığın korunmasına yönelik tedaviler için biz üreme tıbbı hekimlerine başvuruyorlar. İşte yumurta dondurma tedavisi de tam olarak burada devreye giriyor. Daha önceleri sadece kanser hastalarına uygulayabildiğimiz bu tedaviler yasal düzenlemeler neticesinde kadının medeni durumuna bakılmaksızın gerek ultrason gerek kan tahlilleri ile yumurtalık rezervinin yani yumurtalık havuzunun azaldığı olgularda, ailevi olarak erken menopoz öyküsü olan hastalarda ve herhangi bir nedenle yumurtalıklarına yönelik cerrahi geçirecek hastalarda da başarıyla uygulanabilmektedir. Kısaca bahsetmek gerekirse tıpkı tüp bebek tedavisinde olduğu gibi yaklaşık 10-14 gün süreyle kullandığımız ilaçlar sonrasında yumurtalıklarınızdaki yumurta hücrelerini büyütmeye çalışıyoruz. Takiben belli bir olgunluğa ulaşan yumurta hücrelerinizi anestezi altında siz herhangi bir ağrı hissetmiyorken topluyor ve daha sonrasında depolanmak üzere embriyoloji laboratuvarlarında dondurarak saklıyoruz. Böylece de siz yaşlanmaya devam ederken dondurulmuş olan yumurta hücrelerinizin hem yaşlanmasını engellemiş hem de gelecekteki doğurganlığınızı güvence altına almış oluyoruz. Bir gün kendinizi gebeliğe hazır hissettiğinizde ise dondurulmuş olan yumurta hücrelerinizi çözdürüyor ve eşinizden aldığımız sperm ile birleştirerek yine basit ve ağrısız bir işlem ile size transfer ediyoruz ve gebe kalmanızı hedefliyoruz. Bu işlem ile yumurtalarınız uzun süre dondurularak saklanabilir ve çözdürüldükten sonra da yeni gelişen teknolojilerle ile beraber tıpkı tüp bebek tedavisinde olduğu gibi yüksek başarı oranları sağlayabiliyoruz. 43 yaşına kadar bu tedaviden fayda görebilirsiniz. Ancak bu işlem ne kadar genç yaşta uygulanırsa toplanacak olan yumurta sayısı ve kalitesinin de o kadar artacağını hatırlatmakta fayda var. Sizin de bu gibi bir probleminiz olabileceğini düşünüyorsanız özellikle bu konuyla ilgilenen bir kadın doğum ve üreme tıbbı uzmanına başvurabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Top Etü Hastanesi işin uzmanını sundu.